Hoş geldiniz.
Alanları mı ve bilgi birikimlerinizle de alacağınız eğitimlerle birlikte bu ülkede hakikaten bizler de sizlerin yanındayız. Bundan böyle de Elif. Biz YKS kurslarımızla birlikte fırsat eşitliğini, eğitimde fırsat eşitliğini oluşturan ve bu konuda da destek olan, öğrencilerimizin yanında olan bir anlayışa sahibiz. Bundan sonra da aynı şekilde YKS kurslarımızda bunları fazlasıyla yapmaya ve daha fazla gencimizi buralarda, bu YKS kurslarında en azından onları bilgi olarak donatarak üniversitede hedefledikleri bir bölüme girebilmelerini olanak sağlayacak, onların bir meslek sahibi olmalarını sağlamak. Tabii ki toplamda ilk 10 binde 2 öğrencimiz var. Yani son açıklanan üniversite sonuçlarına göre ve ilk 20 binde de 16 tane öğrencimiz var. İlk 50 binde 53 ve ilk 100 binde de 125 öğrencimiz yine YKS kurslarından aldığı bilgilerle başarılı oldular. Tabii ki 200 bine giren öğrencilerimiz var. Aynı zamanda 300 bine giren öğrencilerimiz var. Ancak bizler öğrencilerimize fırsat eşitliğini oluşturarak, puanları geldikten sonra da onlara ücretsiz danışmanlık hizmeti vererek hedefledikleri bölüme ve hedefledikleri bir meslek varsa ona ulaşma konusunda neler yapacağını da onlara anlatarak, onları bilgilendirerek, doğru bilgileri de aktararak onların kendi hedeflerine de ulaşmasını sağlamak. Bunu yapıyoruz. Bunu yapmaya devam edeceğiz. Artarak devam edecek. Ben başarılı olan gençlerimize tekrar tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum. Ama onlar artık şehir dışına gittiklerinde her biri Bursa'nın tanıtım elçisidir. Ve bu konuda da biraz önce onlarla da sohbet ettik. Onlar Bursa'yı tanıtacaklar. Bursa'nın hem tarihini, hem kültürünü, hem sosyal yapısını orada gidip anlatacaklar. Ve Bursa'nın kültür elçileri olarak, Bursa'nın tanıtım elçileri olarak orada onlara güveniyoruz. Ve bir an önce okullarını bitirip de Bursa'ya gelip elbette kurumlarımızda da onları değerlendirme imkanına da sahip olmuş olacağız. Ben ailelerimize kutluyorum ama bu arada yetiştiren, bilgilerini aktaran ve bilgiyle donatan tüm öğretmenlerimize de teşekkür ediyorum.
Bu sene BUSMEK'in kurslarında ders aldım. Erzincan Üniversitesi Hukuk Fakültesini kazandım.
Bu süreçte yanımda olan öğretmenlerimin hepsine teşekkür ederim. Belediyemize de bu hizmetinden dolayı teşekkürlerimi sunuyorum.
Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin hazırlık merkezlerinde eğitim aldım. Diş hekimliği Nevşehir Hacı Bektaş Veli Üniversitesi'ni kazandım. Bu süreçte emeği geçen öğretmenlerime, belediye başkanımıza teşekkür ediyorum.
2 yıldır BUSMEK kurslarında hazırlanıyorum. Öğretmenlerimizin ve başkanımızın yardımıyla hedeflediğim elektrik elektronik mühendisliğini İzmir'de kazandım. 59 bin yaptım. Herkese tavsiye ediyorum.
Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin üniversite hazırlık kurslarıyla birlikte YKS'ye hazırlandım. Sayısalda 109 bine girdim. Akdeniz Üniversitesi Beslenme ve Diyetetik kazandım. Antalya'da da Bursa'yı temsil edeceğim ve belediyenin bize sağlamış olduğu kurslardan çok verim aldım. Çok teşekkür ediyorum başkanımıza.